Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Dolar grafiğiyle devam edelim. Dolar grafiğine baktığımız zaman doların yeşillendiğini görüyoruz. Türk lirası ise alev alev yanmaya devam ediyor arkadaşlar. iki Haziran'da sekiz yetmiş sekiz seviyesini gören kur dün sekiz yetmiş dokuz seviyesine e, test etti. Yükseliş beklentimizi e, yanıltmadı diyebiliriz. Dolar T L kuru geçtiğimiz haftada oldukça hareketli günler geçirmişti. E, sekiz yirmi altı seviyesine kadar geriledikten sonra sekiz yetmiş dokuz seviyesini gördü. E, Türk lirasındaki toplam değer kaybı yüzde beşi aşmış durumda. E, dolar endeksi ise iki aydan uzun sürenin en yüksek seviyesi olan, hatta iki buçuk ay e, doksan iki bin üç yüz elli seviyesini görmüş durumda. E, dolar kuru e, F E D toplantısından sonra dolar endeksinin de değer kazanmasıyla birlikte e, yukarı baskılandı. F E D tarafında e, gelecek olan faiz beklentileri fiyatlandı diyebiliriz. Şahin e, açıklamalar fiyatlandı diyebiliriz ki dolar endeksi e, eski gördüğü seviyeler olan doksan üç bin e, daha üstü seviyelerin daha e, gelmedi arkadaşlar. Yakın zamanda dolar endeksinde e, değer kazanımı tekrar devam edecek gibi gözüküyor. E, gerçi E, A B D doları dünya üzerinde değer kaybetse de arkadaşlar e, Türk lirası hep dolar karşısında e, ezilen taraf oluyor. E, F E D toplantısından sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da dolar kurunun e, yangınını e, söndüremedi. Her ne kadar piyasalara sıkı duruşun devam edeceğini söylese de e, bağıra bağıra faizleri indirmiyoruz dese de Merkez Bankası e, piyasa neredeyse e, tepki bile vermedi. Sadece beş kuruş aşağıya düştükten sonra e, yükselişe devam etti dolar kuru da. Ee, öbür yandan e, asıl piyasaların beklentisi A B D Türkiye arasındaki S dört yüzlerle ilgili e, olumlu bir gelişme e, yaşanması olacaktı. Piyasalar bunu bekledi, bekliyordu açıkçası. E, geçtiğimiz hafta yapılan NATO Liderler Zirvesi'nde bu konu hakkında e, Türkiye'nin lehine bir olay o e, olmadı arkadaşlar açıkçası. Yani olsa gerçekten kur tarafında e, Türkiye'nin ekonomik verilerinden çok e, buradaki olaydan e, es, devam edebilirdi arkadaşlar. Lehine devam edebilirdi e, Türk lirasında. Yani A B D Türkiye ilişkileri her ne kadar ılımlı dense de aslında anlaşılmış bir olay e, yok henüz. E, Çin tarafındaki e, yapmış olduğumuz swap anlaşması da e, kur tarafını maalesef e, kurtarmadı. E, üstüne bunca olumsuz şeyler e, Türkiye'nin başındayken e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan e, Bursa İş Dünyası'yla buluşmasında e, dedi ki enflasyonla e, mücadele e, yönünde mesajlar verdi arkadaşlar ve e, enflasyonla mücadele tüm politikalarımızın merkezinde, kararlı duruş ve uygulanan politikalar enflasyonda yukarı yönlü beklentilerin e, kırılmasında önemli bir rol oynayacak. Kısa vadeli kazanımlar uğruna asla enflasyon hedefimizden kopmayacağız ifadelerini kullandı arkadaşlar. Aynı zamanda E, kur istikrarının sağlanması ve enflasyonun düşmeye başlamasıyla birlikte ülkemizin risk primi de düşecek, sermaye girişi hızlanacak, Türk lirası varlıklara talep artacak ve oluşan güven ortamı istikrarlı büyümeyi de beraberinde e, getirecek ifadelerini kullandı arkadaşlar Bakan Lütfi Elvan. Yani e, vatandaşın aklıyla gerçekten dalga geçer gibi konuşmalarına devam ettiler. Yani yıllardan beri zaten bu enflasyon düşürme çabası var. Yıllardan beri de hep e, yukarıya giden bir enflasyon var. E, kur üzerinde incelediğimiz zaman zaten burada e, çok e, detaylı göreceksiniz arkadaşlar. sekiz yirmi altı seviyesine kadar e, düşen bir kur gördük bu seviyelere kadar. E, F E D toplantısı öncesi. F E D toplantısından sonra zaten e, dolar endeksi aldı başına gitti. Türk lirası da NATO Liderler Zirvesi'nden de e, piyasa istediğini duymayınca arkadaşlar kurda yukarı yönlü e, gidişat devam etti ki Türkiye'de arkadaşlar e, enflasyon inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Kağıt üzerinde gerçekten şu an e, en az enflasyonu duyuyorsunuz. Normalde enflasyon yüzde elli yüzde altmışlara hatta e, bazı ürünlerde e, onu bile geçtiğini söyleyebilirim size. E, grafik üzerinde incelemeye devam ettiğimiz zaman alım satım noktalarına biraz değinelim arkadaşlar. E, sekiz yetmiş sekiz seviyesinde şu an kur fiyatlıyor. E, sekiz yetmiş dokuz seviyesine göre daha önce e, sığ piyasalarda iki Haziran'da yani sekiz seksen, sekiz seksen bire kadar, seksen beşlere kadar e, çıktığını gördük arkadaşlar burada. Şimdi e, sekiz yetmiş beş seviyesi önemli bir nokta oldu arkadaşlar. sekiz elli seviyesiydi. E, sekiz elli seviyesi direncini kırdıktan sonra sekiz yetmiş beşlere zaten buraya hedef koymuştuk. E, ki burası geldi. Şu an sekiz yetmiş beş seviyesi üzerindeki kalıcı kapanışlar, dört saatlik ya da günlük kalıcı kapanışlar e, dokuz seviyesine e, kadar bir atak getirecektir. Özellikle şu an dolar e, kısmında nakitte bekleyenler ya da alsat yapanlar arkadaşlar e, kar noktalarını iyi ayarlasınlar. Realizesini iyi ayarlasınlar. E, geri salmaya nerede başlar arkadaşlar? Grafikte de belli olacağı gibi bakın. E, buradan e, biraz tahmin etmek gerekiyor. Yani hep yukarıya çıkmıyor arkadaşlar dolar kuru. Aşağı iniyor, güç topluyor. Alıcılar tekrar alım fırsatı sunuyor. Tekrar yukarıya devam ediyor. O yüzden E, geçmişte de esinlendiğimiz gibi bakın arkadaşlar düşüşleri görüyorsunuz. Buraya kadar çıkartıyor. sekiz kırk dört sekiz elliye kadar çıkartıyor. Ardından bir güç düşüyor arkadaşlar. Sonra tekrar alıcılar başlıyor. O yüzden aynı şekilde aynı e, aşağı yukarı sekiz doksan beş sekiz şu seviyelerden arkadaşlar e, biraz geri çekilme yaşatabilir bize. Tekrar burada alım seviyesi fırsatı verecektir. E, belki dolar grafiği en hızlı gerileme ne zaman olur arkadaşlar? Enflasyonu kağıt üzerine düşürmeye başladıkları zaman dolar kurunda geçtiğimiz günlerdeki gibi, yani şuradaki gibi biraz hızlı bir geri çekilme yaşayabiliriz. Belki buradakinin aynısı da olmayabilir ama hemen hemen yüzde elli yüzde altmış kadar geri çekilebilir şuradaki düşüşün arkadaşlar. O yüzden şu an en azından enflasyon düşünceye kadar dolar kuru dokuz seviyesini, hatta bu seviyeyi bile geçme potansiyeline şu an sahip diyebiliriz. Dördüncü çeyrekte arkadaşlar biraz daha gerileme olur. O da şu an önümüzde bayağı bir uzun bir zamana tekabül ediyor. Biraz da e, ons altına bakalım arkadaşlar. Şimdi Şimdi ons altında da şöyle bir şey var. E, yani ons altın yatırımcısı iki bin yirmi salgınından beri, e, en kötü haftayı yaşadı diyebiliriz geçen hafta. E, Fed'in faiz arttırımı ve, e, teşvik azaltımı konusunda programı öne çekmesiyle, e, fiyatlar neredeyse yüzde altının üzerinde, e, düşüş yaşadı. E, Fed açıklamalarından sonra enflasyon beklentilerinin yukarı yönlü revize edilmesi sonrasında, e, oluşan bu şahin Fed görüntüsü dolar varlıklarına kayda değer oranda değer kazandırır arkadaşlar. E, bu da zaten ons altını aşağıya doğru, e, baskıladı. E, A B D dolar endeksinin güç kazanması ons altının gerilemesine sebep oldu diyebiliriz. doksan iki bin üç yüz elli seviyesine kadar yükselen, e, A B D dolar endeksini izledik. E, ons altın fiyatı Fed öncesinde hafif geri çekilmeler yaşamıştı zaten grafik üzerinde de göreceğin, gördüğünüz gibi. bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına, e, düştükten sonra, e, zaten e, şu seviyelerden bir türlü buradan sonra, e, toparlayamadı. Fed sonrası ise bin yedi yüz altmış bir, e, dolar seviyesine kadar, e, geriledi arkadaşlar. bin sekiz yüz dolar, e, direnci kritik seviyede olmayı sürdürüyor. E, altında tepki alımları, e, gelmiş gibi, e, gözükse de bin sekiz yüz seviyesi aşağısında kalması altın için arkadaşlar durumların kötü olduğunu, e, belirtiyor bize. E, fakat diğer yandan özellikle A B D on yıllık tahvil faizlerinin dolara nazaran, e, yükselişlerinde, e, arkadaşlar sınırlı kalması değerli, e, madenin onsun yani, e, toparlanacağına yönelik sinyaller oluşturuyor. E, çünkü, e, burada A B D on yıllıkları, e, yani bir virgül yetmiş sekiz seksen seviyelerine çıkmadı arkadaşlar. A B D on yıllıkları bir virgül otuz altı seviyesine kadar geriledikten sonra, e, bir virgül kırk sekiz seviyesinde, e, işlem görmeye devam ediyor. Ee, onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse, e, Fed, e, Şahin açıklamalarından sonra aşağı doğru düşüşünü gördük arkadaşlar. bin yedi yüz altmış bir seviyesine kadar geriledi. E, zaten bin yedi yüz altmış dört seviyesini burada veriyorduk. Buraya kadar gerilemesinden sonra, e, yani destek noktası aşağıdan burasıydı. Buradan biraz daha desteğini almış gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat hala düşen trend devam ediyor. Keskin bir düşen trend devam ediyor. Gördüğünüz gibi aralıksız düştü. E, bin sekiz yüz seviyesi üzerinde kalıcı kapanışlarda tekrar alımlar gelebilir. Özellikle F X piyasasında işlem yapanlar arkadaşlar bu seviyeyi gerçekten, e, güzel bir şekilde değerlendirebilir. Altın bin sekiz yüz seviyesi üzerinde, e, alımlarınızı hazırlamakta fayda var diyebiliriz. E, biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Şimdi, e, gram altına baktığımız zaman arkadaşlar bakın ons altın ciddi, çok ciddi düşüş yaşadı aslında. E, gram altında dört yüz seksen yedi seviyesine kadar geriledi. Aslında, e, dolar e, destek vermiş olsaydı ons altın düşmesine, e, inanın burası dört yüz altmış dört yüz elli seviyelere kadar gelme potansiyeli tekrar vardı. Fakat, e, altın yatırımcısı gerçekten, e, çok şanslı çünkü dolar gibi bir, e, karşısında, e, para var arkadaşlar. E, o yüzden dolar değer kazandığı zaman kazandığı için de Türk lirası değer kaybediyor. E, gram altında yükselişine devam ediyor. beş yüz iki seviyesini Şurası beş yüz iki arkadaşlar, yani beş yüz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda alım yapmak için çok ideal bir yer arkadaşlar. on gram altın özellikle. Çünkü e, dolar kurunun yükselişi devam edecek. Ons altın toparlanacak gibi gözüküyor A B D on yıllıklarına baktığımız zaman özellikle. E, ons altın toparlanmasıyla birlikte gram altında yükselişine tekrar beş yüz kırk seviyesine kadar e, ulaşmış olacaktır. O yüzden alımlar için e, beş yüz seviyesinin üzerini kovalamakta fayda var gram altın için arkadaşlar. E, biraz da gümüşe bakalım. Şimdi e, gümüşün e, dolar kısmına baktığımız zaman arkadaşlar e, görüyorsunuz yirmi beş e, seviyesine kadar, yirmi beş dolar seviyesine kadar e, düştüğünü görüyoruz, yirmi beş beş yüze kadar. E, burada ons altında şu an biraz toparlanma var. Aynı şekilde e, gümüş fiyatlarında zaten daha önce bu seviyeyi vermiştik. Şurada da güzel bir desteğini alıp tekrar yukarı çıkmıştı. Aynı senaryoyu burada da yaşama potansiyelimiz yüksek. O yüzden e, yirmi beş dolar seviyesinden sekip yukarıya tekrar yirmi sekiz dolar seviyesine kadar çıkma potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. E, T L tarafına bakalım arkadaşlar gümüşün. E, gümüşün T L tarafında ise şu an yedi yirmi sekizden fiyatlanıyor. yedi on iki seviyesine kadar gerilemiş durumda. Gümüş bence şu an için gerçekten e, aslında alım için güzel bir noktada olduğunu söylemekte e, fayda var. Stop loss için yedi on iki seviyesinin aşağısını değerlendirmekte fayda var. E, buradan gümüş alınır mı? Evet, şu an çok güzel bir alım noktası oluştu diyebiliriz. Fakat e, burada kesinlikle stop loss'suz işlem yapmayın arkadaşlar. yedi on iki seviyesinin aşağısında kesinlikle stop loss'larınızı koymanıza fayda var. Tekrar kar al potansiyeli arkadaşlar yedi seksen yedi yetmiş beş seviyesi arasında da e, tekrar kar allarınızı ceplerinize e, koyabilirsiniz bu şekilde gümüşte de. Biraz da B T C'ye bakalım. B T C tarafına baktığımız zaman inanılmaz sert düşüşlerin tekrar devam ettiğini gördük. Elon Musk bir taraftan, Çin bir taraftan e, B T C'ye darbe vurmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kırk bir bin kırk bin dolar seviyesini zaten e, vermiştik. Daha önce burayı birkaç kez test etmesine rağmen e, yukarıya doğru kalıcı kapanışlar yapamadığını gördük. E, B T C'de kurumsal firmalar her ne kadar alışlarını daha da hızlandırmış olsa da arkadaşlar, özellikle Çin tarafındaki gelişmeler B T C'ye darbe vurmaya devam ediyor. Yani bu ne demek? E, Çin'den gelecek olan haberler kurumsal e, firmaların e, yapmış olduğu alışların önüne geçiyor demek. O yüzden e, Çin'den olumlu haber gelinceye kadar B T C düşme potansiyelini e, koruyacağını bilmekte fayda var arkadaşlar. E, Çin'de Merkez Bankası E, dijital para birimlerinin ticaretini engellemek ve mali sistemi e, kripto para piyasasındaki dolaylı risklerden korumak için bankalar ve finans kuruluşlarından e, denetimleri sıkılaştırmasını talep etti. E, aynı zamanda arkadaşlar burada Çin'in yapmak istediği en büyük şey dijital yuana geçmek arkadaşlar. <clears throat> Fakat burada şöyle bir e, ihtimal de var. Aslında şu an B T C çok güzel para kazanılacak bir bölgede de olduğunu unutmamak lazım. Çünkü neden? E, burası en dip nokta arkadaşlar. Yani e, otuz bir bin dolar, otuz bin dolar seviyesi en dip nokta. O yüzden burada stop loss yaparak burada alış koyup e, kırk bin dolar, otuz dokuz bin dolar seviyelerinde tekrar kar al e, pozisyonlarınıza e, açmakta fayda olduğunu da söylemekte e, devam edelim. Çünkü e, B T C grafiğine baktığımız zaman gördüğünüz gibi burası dip, yani alınabilecek en iyi noktalardan bir tanesi aslında burası. Daha önce de bakın şu seviyelerden tekrar yükselişine devam etmiş. Aynı şekilde buradan tekrar yani yirmi dokuz bin otuz bin dolar seviyesinden buradan tekrar otuz sekiz bin dolar kırk bin dolar seviyesine kadar e, çıktığını gördük. Aynı şekilde tekrar desteğini alıp e, kırk bin dolarlara çıkma potansiyelini e, hala koruduğunu söylemekte fayda var B T C'nin. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.